Bizim basketbol takımının yeni formaları gelmiş. Görsen öyle güzel ki. Ne renk tahmin edin. Neyiniz var sizin? Küs müsünüz?
Of ne çok konuşuyorsun Bülent.
Siz de hiç konuşmuyorsunuz ama. Aa, babamlar da gelmiş.
Gördük.
Nihal! Nihal, ben evvelsi gece saçmaladım. Abuk laflar söyleyip haddimi aştım. Özür dilerim.
Bence de dilemelisin.
Çabuk kızım çabuk. Çocuklar da geldi. İki ayağımız bir pabuca girdi bak.
Merhaba.
Merhaba. Abla ne oldu?
Yok bir şey.
Dünden beri bir tuhaf davranıyor değil mi?
Bilmem, öyle mi?
Bir şeye bozulmuş ama söylemiyor.
Ben hiç fark etmedim. Sana öyle geliyordur belki.
Anlarım ben, var bir şey. Neyse çok tutmaz zaten içinde. Dayanamaz söyler. Ben biliyorum oyunu.
Çok şahane.
Beğendiğine sevindim. Sana da notalar aldık. Giysiler de var.
Teşekkür ederim.
Zamanımız kısıtlı olduğu için çok dolaşamadım ama yine de buldum bir şeyler.
E açsana Nihal, biz de görelim.
Babama da hoş geldin değil mi öyle?
Baban holdingle konuşuyor. Meşgul şimdi.
Aç Nihal lütfen. Ben de çok merak ettim.
Tamam. Yarın sabah görüşürüz. Teşekkürler.
Ay şapka çok güzel, bayıldım. Çok yakıştı sana.
Hepsi çok güzel bence.
Bence de. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oh, nihayet bitti.
Ne haber?
Hediyeler için teşekkürler.
Hoş geldin babacığım. Özledim.
Hoş bulduk taklım.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi. Siz neler yaptınız? Gezdiniz mi Behlül'le?
Yok.
Behlül dün sabahtan beri toz oldu.
Nereye kayboldu yine?
Bilsek karabatak gibi bir görünüyor bir kayboluyor.
Ben de sizi yalnız bırakmıyor diye kasılıp duruyordum. Yine kendi alemine daldı demek. Aramadın mı hiç?
Niye arayayım ki? Hiç ilgilenmiyorum doğrusu. Hadi Bülent yukarı, ödevlere başlayalım. Akşama Doruk geliyor, sevemezsin sonra.
Hepsini bitireceğim şimdi.
Oo, Bülent'i böyle harekete geçirecekse Doruk'u her gün davet edelim biz. <laughs>
<laughs> İyi fikir.
Niye uyanmıyor?
Karnı tok, altı temiz, çok rahat da ondan.
Çok az sevebildik ama hep uyuyor.
Uyanınca yine seversin. Hadi gel şimdi yemeğe oturacağız.
O da sıcak. O kadar örtmeyin isterseniz.
Tamam.
O arsayla ilgili imar planlarını incelemeden bir şey söylemek istemiyorum.
Yarın birlikte inceleyelim istersen.
Tabii.
Nihat misafirliğe de iş götürüyor.
Nihal, iyi misin canım?
Evet. Yorgunum biraz. Vallahi başka bir şey yok.
Her şey hazır mı?
Gel.
Evet efendim. Buyurun, afiyet olsun.
Masaya geçelim artık, buyurun.
Önce Doruk'un hediyesini verelim mi Bihter?
Olur.
Yapmayın ne olur. Bizi mahcup ediyorsunuz.
Rica ederiz.
Dünyanın en şeker bebeğine teyzesi ve eniştesinden eğitimi için hesap.
Aa, ne güzel düşünmüşsünüz. Oo.
Doruk'un büyüyüp de okula başladığı günden itibaren bütün tahsil hayatı boyunca eğitimini biz üstleniyoruz.
Çok büyük bir hediye bu ama.
İnşallah diplomalarını da kutlarız hep birlikte.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten sağ olun.
Çok başarılı olacak benim yeğenim, biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Doruk adına çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Feridun'cum çok kısmetliymiş bakın. O da Behlül gibi Adnan Bey'in himayesinde okuyacak.
Yani büyük şans. Anneannesi olarak ben de teşekkür ederim.
Doruk'un en büyük şansı böyle pırıl pırıl bir anne babaya sahip olması.
Kimse acıkmadı galiba. Hadi oturmayacak mıyız?
Buyurun.
Yemeğe yetiştik mi Nesrin?
Behlül?
Behlül geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Behlül.
Hoş bulduk.
Barıştınız mı?
Elif Hanım ne güzel sürpriz bu böyle.
Habersiz geldik. Kusura bakmayın lütfen.
Ne demek, çok memnun olduk. Buyurun.
Söyleyeyim servis getirsinler hemen.
Gördüler gördüler, getirirler.
Sizi yeniden aramızda görmek ne güzel.
Bundan sonra daha sık göreceksiniz inşallah. Hazır bütün aile bir aradayken hemen söyleyeyim. Amcacığım, eğer senin de iznin olursa... Biz evlenmeye karar verdik.